Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Video atmıyordum. Video atmıyordum da çok ışık mı vuruyor ya? Bence evet, çok ışık vuruyor. Şuraya geçsem bunu nasıl koyacağım? Şöyle koysam yok. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum da. Böyle yapsam olur ama ben gözükmüyorum. Birazcık da hastayım arkadaşlar. Bir saniye. Önümü kapatacağım. Ay, kapatamadım. Bu bir açıklama videosu değil bir kere arkadaşlar. İlk başta açıklama yapacağım. Ondan sonra da videomuzun asıl konusuna geçeceğiz. Üşüdüm la. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kafamı kapatacaktım ama kötü gözüküyordu. Neyse. Şöyle gelelim. Abi nereye koyacağım ben bu telefonu? Hasbinallah. Şöyle mi bir şey yapsak acaba? Şunu alayım bir tanesinden, bir şey olmaz. Eğer burada da kötü olursa yani. Ne bileyim ya, burada kötü olmayacak bir şey. Tam yüzüme vuruyor çünkü. Hop, bakmayın siz şuna. Evet. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Bir saniye. Çok çok özür dilerim. Birazcık daha bekleyebilir misiniz? Evet, kapıyı kapattım. Şurası delik. Pardon. Orayı da sonra anlatayım. Ya da bu şöyle anlatayım. YouTube'a gelmeme sebebimin bir sebebi yok. Öylesine hani atmıyordum. Ve Fatoş, ben, Rüzgar, ablam videolar çekiyorduk. Bazen Belinay ablam da oluyordu. Onlar artık liseli. Pek işleri olmaz. Rüzgar da Artvin'e taşındı. Ben İstanbul'dayım. Ve İstanbul'un şöyle söyleyeyim, Terkos. İstanbul. Terkos demişim, pardon. Ya İstanbul'dayım. Terkos Gölü var ya, oralarda oturuyorum arkadaşlar. Bilir misiniz bilmem.
Fatoş da bu aralar hiç evden çıkmıyor. Ondan dolayı ama onunla da video çekmek istiyorum. Hatta şu anda kayıtta olmuş ve hala telefonumda olan birkaç video var. Bir tanesini zaten yükledim daha demin. Şimdi geri dönüp daha fazla içerik üretmeye çalışıyorum ve şu anda da arkadaşlar zaten ara tatil. Ara tatilin bitmesine 1-2-3 gün kaldı. O 3 gün içerisinde güzel güzel videolar yapmak istiyorum. Ama şu anda Kasım'ın 13'ü mü? 10, 14, 13 öyle bir şey olması lazım. Ama videoyu attığımda değişir mi bilmiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar havalar biraz soğuk. O yüzden dışarıda çıkamama gibi bir şeyim olabilir. Ve Yasin'le BTS oynamıştım, top oynamıştım. O videoda arkadaşlar Yasin olduğu için ve ben artık Yasin taşınmıştı ve tekrar buraya geldiğinden dolayı Yasin'le de böyle videolar gelebilir. Şey düşünüyorum ben, böyle buraya mı takılıyor, kafaya mı ne takılıyor herhangi birisi. Ondan alıp bisiklet sürmek. Hani en sevdiğim şey benim bisiklet sürmekti ya. İlk attığım videoda kendimi tanıtıyorum videosunda. Bisiklet sürmeyi planlıyorum. Sıcak bastı bu sefer de. Bisiklet sürmeyi planlıyorum. Yasin de gazlamak, yokuş aşağı kaymak falan filan cart curttu. Öyle arkadaşlar. Bakayım ne kadar olmuş. Daha 4 dakika olmuş ya. Atmama sebebimi söyledik. Yani grup gibiydik ve dağıldık. Başka ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar ben bir de hasta oldum. Hasta oldum. Ara tatile girdiğimiz cuma Yasin, ben bir de Emir Asaf diye bir tane eski sınıf arkadaşım vardı. 4. sınıfta ayrılmıştık. Ayrılmıştık dedim. Sınıflarımız, okulumuz ayrılmıştı. O başka okula gitti. Arnavutköy'de bir yerde. Onu tanır mısın? Tanımazsınız. Hiç atmadım. Ama videolarımda bahsetmiş miyimdir bilmiyorum. O, ben ve Yasin. Emir Asaf, ben ve Yasin gidiyorduk. Bisikletleydik. Ben de Beşiktaş forması vardı ve formaları biliyorsunuz böyle hava alıyor. İçimde de atlet yok. Kasım ayında. Cuma günü ara tatil bittiğinde. Ara tatil başladığında, yanlış söyledim, özür dilerim. O zaman bisikletle sürüyoruz. Akşam çok soğuk ve benim üstümde kısa kol bir de forma. İçlik miçlik hiçbir şey yok. Kısa kol, içimde de atlet yok. Formaları da biliyorsunuz hava alıyor yani. Şöyle tişört gibi de değiller.
Anladınız siz. Ben daha çok açıklama yapmayayım. Gerek de yok zaten. Ondan dolayı hasta oldum. Cuma akşamı bayağı rahatsızdım. Sonra cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Dün bir adam akıllı oldum. Hani dün iyi olmaya başladım. Şu anda da hala iyi değilim yani. Burnum rahatsız. Her neyse. Ondan dolayı da video atamadım ara tatilde. Yani benim hakkımda bazı düşünceleriniz olmuş olabilir mi bilmiyorum ama olabilir. Mesela şöyle olmuştur, büyümüştür artık. Belki de YouTube kanalını bıraktı gibi şeyler, söylentiler olabilir. Ve bu arada arkadaşlar 150 abone olmamıza çok azıcık kaldı. 9 kişi daha abone olursa kanalımıza 150 abonemize ulaşıyoruz ve 200 aboneye doğru ilerliyoruz. Ya da o 200 çok mu oldu ya direkt 50 arttırmaktansa? Çünkü şu anda 120'den 150'ye geçtik ya, arada 30 var. Şimdi de 180 yapsak sonra 200 yaparız. Hani öyle yapalım. Ve bu arada arkadaşlar Emir Asaf'ın da çok büyük bir kanalı var. O kanalı da eskiden biz savaş gibi bir şey yapıyorduk. Savaş yapmıyorduk da nasıl söylesem. Hani o atıyordu, ben atıyordum. Öyleydi. Ben bir ara aboneliklerimden gezerken Emir Asaf da adını çok değişik bir şey yapmış. Ne yapmış ben de hatırlamıyorum şu anda. Ondan dolayı girdim bir baktım. Yabancıdım videoları. Yeni videolar atmış çünkü. Sonra ilk yüklenenlere baktım. Emir Asaf. Aboneliğe bir baktım arkadaşlar. 777 abone gözüküyordu. Kim bilir şu anda kaç abone. Uzun iki tane uzun videosu var. Diğerlerinin hepsi shorts. Arkadaşlar yorumlarda belirtir misiniz lütfen? Şu kamera açısını tekrar düzelteyim. Shortslardan para gelmiyor deniliyor. Benim amacım zaten para değil. Shortslardan para gelinip gelinmediğini öğrenmek istiyorum. Ona göre hem shorts hem şey yapacağım. Çünkü shortslar daha iyi oluyor. Daha yavaş oluyor. Ben bunu mesela çekerken şu an 8 dakika oldu. Bir de bunun şeyi var. Editlemesi var. Ama ben bu aralar editleme yapmıyorum. Çünkü telefonum Samsung C7 Prime arkadaşlar. Hiçbir şey almıyor. Hiç gram bir şey almıyor. Ondan dolayı pek düşünmüyorum. CapCut söylemeyecektim.
Edit uygulamaları almadığı için edit yapmıyorum. Tabletimde var edit uygulamaları. Edit uygulaması. Ona aktarıp da yapayım diyeceğim de neyle aktaracağım? Aktarma şeyi yok. Ya neyse ya, editsiz şey yaptım sizde. Öyle işte arkadaşlar. Şurada bir şey var. Fotoğraf var. Mesela edit olarak en iyisi videoyu editlemek değil de kapak fotoğrafı editlemek. Mesela kapak fotoğrafı için bir tane fotoğraf çekiyorsun videodayken. Pardon. Fotoğraf çekiyorsun. Mesela benim paylaştığım bir tane videoda kapak fotoğrafı yaptım. Kapak fotoğrafına yazı yazmam gerek. Hani mesela ben aynen bu şekilde yaptım ya fotoğraf sayalım. Şu tarafta bir boşluk oluyor bayağı, bakın şöyle. Oraya birkaç yazı mesela açıklama, YouTube'u bıraktım mı gibi gibi. Daha etkileyici, daha çok göz alıcı şeyler yapabilmek için ama olmuyor maalesef. Ve arkadaşlar hava çok, ya ben çok kapatıyorum yüzümü ya. Hava arkadaşlar çok değişik. Bir de Terkos evim yani. Olduğum ortam. Çok değişti arkadaşlar. Bakın mesela göstereyim. Şuraya şöyle bir bakın. Burada şu duvar yoktu. Burada masa vardı. Biz buradan masadan çıkıp üzümler alıyorduk. Gözüküyor mu bilmiyorum. Buradaki çitleri kırdılar. Ondan sonra buraya tel yaptırdılar. Ağaçları kestiler. Burası bitti. Hani yollara bir bakarsanız anlarsınız. İnşaat yapıyorlar resmen burada. Buradaki ceviz ağaçları kesildi. Oradaki ıhlamur mudur neydi artık bilmiyorum. Kesildi. Bu gene iyiydi. İyiydi dedim. Bu şeydi. Dikti. Bunu kepçe geldi yüksek ihtimal düşüneceğim. Kepçe geldi bir koydu buna, yamuldu bu da. Öyle. Bayağı kötü oldu Terkos. Mesela bizim top oynadığımız yerde battı. Yasin'le top oynadığımız yere bakın. Çok kötü ya. Ondan dolayı çok top videoları gelmeyebilir. Öyle işte. Buraya da kapı yaptılar ama kapı garaj kapısı gibi duruyor. Ama sadece giriş kapısı var. Mesela ben sandım ki oraya araba falan sokacaklar sandım. Ama araba falan sokmamış. Sokmak için bir yer değil. Garaj kapısı gibi yapmışlar. Ama oraya diğer tarafa tel çekip bakın. Diğer tarafa tel çekip diğer tarafa da kapı yapmışlar. Çok saçma bir şey bence. Hani oraya bir garaj kapısı yapabilirlerdi.
Garaj kapısı yapıp birazcık daha büyütüp garaj kapısı yapıp yanına bir kapı ekleyebilirlerdi. Yani saçma yapmışlar. Buralar da battı. Burada köpek var mı? Yok. Aha varmış. Merhaba köpek. Bence de merhaba. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve çok hızlı konuştuğumda ben konuşmayı unutuyorum. Türkçeyi falan unutuyorum. Şimdi tekrar kapanış sözü söyleyeceğim. Başlayış sözünü <laughs> söylüyorum orada. Neydi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşunu açıp videolarımızdan haberdar olmayı unutmuyorum diyorum ve bay bay.